Sen bunu avukatına verecekmişsin ya, bak avukatının yazışmalarına bak. Bak. Üç tane hukuk bürosuyla çalışıyorum ben. Ve ben kimlerle uğraştım biliyor musun? Ben senin gibi motor kuryelerini boşamadım. Ben Hakan Uzan'ı boşadım. Ben İlker İnanoğlu'nu boşadım. Ben çok insan boşadım bu ülkede. Çok da düzgün adamlar boşadım biliyor musun? Basit, ucuz, lümpen tayfasını boşamadım. Sen bilir misin lümpen ne demek? Dün sordum sana.
Lümpen, lümpen en çok aranan olmuş biliyor musun?
Bak Google'da en çok aranan olmuş.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Bilir misiniz lümpen ne demek? Tabii ki sen iyi bilirsin, gazetecisin.
Ben iyi bilirim tabii ki.
Bilmeyenler açtı bana söyledi. Şimdi Ali Eyüboğlu da programda gene bana mutlaka giydiriyordur. Çünkü o tayfayı çok seviyor ama olsun, ben seni seviyorum Lazali. Lazali İstediğin kadar bana giydirebilirsin. Çünkü bak ben o gün telefonla aradığında da söyledim. Bak benim bütün eteğimdeki taşları döküyorum ben.